Açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Zonguldak Milletvekili Sayın Eylem Ertuğ Ertuğrul, buyur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekleşen hain saldırıda hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Güçlü ordu, güçlü Türkiye diyoruz. Ancak AKP iktidarları hariç hiçbir devlet ordusunu askeri sağlık sisteminden mahrum bırakmamış durumda. 15 Temmuz darbe süreci bahanesiyle dünyanın en köklü ve tecrübeli hastanelerinden olan gata ve askeri hastaneleri kapatıp personelini de dağıttınız, askeri sağlık sistemimizi bitirdiniz. Değerli milletvekilleri, şu anki işleyişte karşılaşılan en önemli problemlerden birisi heyet işlemleridir. Bu işlemlere hakim olmayan sivil hekimler tarafından yapılan hatalarla bazı uygun olmayan kişiler askerliğe elverişli raporu almakta, uygun olanlar da askerliğe elverişli değildir kararları alabilmekteler. Sistem lağvedilmeden önce askerlik şubelerinde askeri doktorlar muayeneleri gerçekleştirip hızlı ve doğru bir şekilde askerliğe elverişlilik durumunu karara bağlıyorlardı. Ancak günümüzde personel eksikliği nedeniyle bu konularda da hatalı kararlar verilebilmektedir. Ayrıca şu an görevde olan personellerde de sınıf görevleriyle ilgili heyet raporlarında sıkıntılar yaşanmakta. Örneğin görev yapabileceği halde komando olamaz raporu verilmesi nedeniyle bu kişiler görev yapamamakta ve operasyonel personel zafiyeti ortaya çıkmaktadır. Ayrıca devlet hastanelerinde muhtemel SGK geri ödeme sorunu nedeniyle askeri personele özellikle ameliyat konusunda sıkıntılar yaşatılmakta ve bu kişiler sanki hala varmış gibi eski gata hastanelerine yönlendirilmekte ve bu da bu hastanelerde aşırı bir yoğunluğa sebebiyet vermektedir. Sayın milletvekilleri, bedelli askerlik uygulamalarından önce silahlı kuvvetlerde tabur seviyesinde muvazzaf askeri doktorlar ve sağlık astsubayları vardı. Ancak günümüzde tabip subayı karşılama oranı %10 civarına kadar düşmüş durumdadır. Diğer yandan yurt içi ve yurt dışı operasyonlara katılan ya da seyre çıkan deniz birliklerinde doktor bulundurmak neredeyse imkansız bir hal almış, dalış ve uçuş hekimliği gibi özel nitelik gerektiren doktor sayısı da neredeyse sıfırlanmış durumdadır. Tabip ihtiyacının karşılanması için sivil doktorların birliklerde görevlendirilmesi gibi çözümler denenmiş, ancak Kıtalardaki sağlık hizmetlerinin askerlik mesleğinin doğasını ve şartlarını bilmeyen, bunlara vakıf olmayan personel ile yürütülmek zorunda kalınması hem hastalıkları hem de harekat koşullarında personel zayiatını artırmıştır. Bu durumda askeri personelin moral ve motivasyonunu olumsuz olarak etkilemektedir. Yapılan bir çalışmada 6000 yaralanma vakası incelenmiş ve kayıpların büyük bölümünün çatışma sahasından profesyonel sağlık hizmetine erişene kadar olan sürede gerçekleştiği tespit edilmiştir. Ve aynı çalışmada bu yaralanmaların gerçekleştiği andan itibaren uygun sürede profesyonel müdahale edilebildiğinde bu kayıpların %30 oranında önlenebilir olduğu da tespit edilmiştir. Bu da çatışma anında işinin ehli sağlık personelinin bulunmasının önemini ortaya koymaktadır. Sayın milletvekilleri, mevcutta sivil eğitim araştırma hastanelerinde 360 saat teorik ve uygulamalı eğitim, sonrasında da sıhhiye simülasyon eğitim merkezlerinde yaklaşık 60 saat eğitim alan ve hiçbir sağlık geçmişi olmayan personele 4 yıl geçerli olmak üzere muharip sıhhiye unvanı verilmekte ve bu şekilde bu açık kapatılmaya çalışılmaktadır. Bu personelin de müdahalede ne kadar etkin olduğu ve başarılı olduğu şüphelidir. Her ne kadar bu merkezlerin kapasiteleri son dönemlerde artırılsa da personellerinin azimli çalışmalarına rağmen mevcut yönetmelik nedeniyle yetersiz kalmaktadır. Operasyon sahasındaki ilk müdahalenin ardından askeri sevk sisteminin olmaması nedeniyle de yaralıların sevkiyle ilgili problemler yaşanmakta. Yaralılar için yoğun bakım yatağı bulmakta zorlanılmakta ve devlet hastanelerindeki zafiyetler nedeniyle de tedavileri boyunca güvenliklerinin sağlanması noktasında sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Bir başka problem de gazilerimizin ortez ve protez ihtiyaçlarının karşılanmasında yaşanmaktadır. Mevcut laboratuvar askeri hastane dönemine göre yetersiz olup üretilen protezlerin kalitesinde düşme vardır ve ayrıca gazilerimiz defaten bu iş için heyetlere girmek zorunda kalıp uzun süre beklemek zorunda kalmaktadırlar. Bu laboratuvarların da eski kalitesine ulaştırılması şarttır. Askeri sağlık sisteminin lağvedilmesi nedeniyle şu anda Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı Gülhane Tıp Fakültesi'nde Silahlı Kuvvetler adına tıp eğitimi alan öğrenciler kariyer olarak önlerini göremedikleri için sivil eğitim veren tıp fakültelerine yatay geçiş yapmayı tercih etmek zorunda kalmaktalar. Her ne kadar GATA Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi adı altında eğitim vermeye devam ediyor olsa da Sağlık Bakanlığı'na bağlanması sonrasında akademik ve tıbbi kadrosunda ciddi kayıplar yaşanmıştır.
Asker hastanelerinin kapatılması kriz ve savaş durumlarında askeri sağlık personelinin süratle görevlendirilmesine yönelik esnekliğini kaybettirmiştir. Bu durum bir bütün olarak silahlı kuvvetlerin harbi hazırlığını sekteye uğratmaktadır ki depremde bunu gördük. Yabancı ordular gelip ülkemizde saha hastaneleri açarken silahlı kuvvetler bu konuda yetersiz kalmıştır. Bu da bu konunun örneklerinden biridir. Sonuç olarak kısa vadede bu sonuçlar uzun vadede ordumuzu daha da sıkıntıya sokacaktır. Gelin bu sorunları tespit edelim, giderelim ve ordumuza, güçlü ordumuza hak ettiği sağlık hizmetini verelim. Saygıyla.